Mobile eğlence Galakon Facebook'ta aktivite R Galakon Sürekli organize R size özel açılan pencere R Galakon uyun eğlence R Facebook'ta aktivite R Galakon Sürekli organize R size özel açılan pencere Merhaba arkadaşlar sesim biraz grip gibi Hileyi mi yapamıyorsun hemen titret -E 7-24 yardım attı R Gala Birime. Sakin olman gerekiyor yeni yine çıkmadıysa Kompestelere girip sakın oralardan medet umma Dünya sana eşek olur fekiyle yapar öder TR ile net farkını belli eder. Onlar uğraşır gece gündüz Sadece sizlere hizmet için Ne para pul talep eder yeter ki teşekkür edin Elbet sever olur takipçisini bırakmaz yalnız Her yeni güne sıcak merhaba ile bekleyenler var mı? Biraz anlayışlı olun dostum var mı böyle destekli Firmalar cırpa alsa bile dönmek yok bu yoldan geri Göz korkutmaya çalışan dire dire gönülün yanar geçer can adam bedeninde dire dire galakol filmle oyun eğlenceyle galakol facebook'ta aktivite dire dire sürekli organize dire dire sizi yansıtan pencere dire dire galakol filmle oyun eğlenceyle galakol facebook'ta aktivite dire dire sürekli organize dire dire sizi özel açılan pencere hadi siteye girip kendinize yorumlardan yer bot sistemi kaldıktan hayal olur. Olmayan ölçükler arasında göster bize bir adam bul. TRK olduğu sürekli uyanık olur. Birinci belli oldu. Bunu da tayin ediyoruz. Karşımızda kim durur? Number one burada adamın. Bence bize aile kuydur. En sizinse. Sizin Sub elemanla sizi bilme. Sabır gerekir bu işlemin temeli de hazır olur. Her oyuna iyi eder. Sen ver desek veremez ile. abi sağ olsun. Hiçbir emek olmaz ile. Bu adam gibi site yaz. Kesin TRK'la çıkar. Farkı basıp geçtik size. Kovalamayın da olmadı tek hasta sade Sadece değil direkt girişe bilmeye yetişir Günler her şey için hakim etse Sonunda kal kere kaladan kal Yandırmayan selam ona e Kere kalakol Yine uyun eğlence Kere kalakol Facebook'ta aktivite Kere kalakol Sürekli organize Kere kala size özel açılan pencere Kere kalakol Yine uyun eğlence Kere kalakol Facebook'ta aktivite e